Scroll.com.tr'ye hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlere bilgisayarlarımızı yedeklemek konusunda birkaç bilgi vereceğim. Özellikle son zamanlarda çok yaygınlaşan Cryptolocker virüsünden nasıl korunabiliriz? Nasıl yedekleme alırız? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle bir sistem izleyeceğiz. Bilgisayarımıza yasal bir Windows kuracağız. Ya da ne kullanıyorsunuz artık? Linux'ta kullanabilirsiniz. Ancak Windows kullanıyorsak yasal olmasına dikkat edeceğiz. Torrent'ten çektiğimiz dosyalara güven olmaz. Bunların check number'ları vardır. Eğer torrentten çekiyorsak da bu check number'lara dikkat etmemiz gerekli. Bunu kontrol ettiğimiz zaman sorun çıkmaz ama kontrol etmek zorundayız. Yasal bir antivirüs edineceğiz. Başka videolarda anlattım. Bu antivirüsleri nasıl ücretsiz alabiliriz yasal şekilde. Bunlardan ücretsiz şekilde de alabilirsiniz ya da paralı versiyonlar var. Bunları da alabilirsiniz. Ücretsizlerde genelde teknik destek olmuyor. Teknik destek almak isterseniz paranızı da almanız gerekiyor. Bu şekilde faydalanabilirsiniz. Sistemimize güvenli bir şifre koyacağız. Hani şöyle 4-5 rakamlı falan değil yani. Daha güvenli, normal maillerimize koyduğumuz gibi. Şimdi diyebilirsiniz ki Windows'ta bu şifreler kolaylıkla sıfırlanabiliyor. Sıfırlanabiliyor ama en azından kişinin işlemlerini zorlaştıralım. İşlem süresi uzadıkça kişinin artık bu şeylerle uğraşma şevki kırılsın. Amacımız bu. Dosya formatlarına dikkat ediyoruz. Örneğin mail geldi. PDF gelmesi lazım. Diyelim fatura. Bunun sonu exe ile bitiyor. Bunda bir şey vardır. Bunu kontrollü bir şekilde açmamız gerekli. Örneğin sandbox'lar var. Antivirüslerle geliyor ya da harici olarak kullanabiliyorsunuz. Bunlarla açabilirsiniz. Bir sanal sürücü yapıp sanal bir bilgisayar gibi gösterip bir XP kurup ne bileyim bir Windows 7 kurup böyle bir bilgisayarda da açabilirsiniz. Ya da antivirüse taratırsınız. Kendi bilgisayarınızda açmak isterseniz. Ya da Virüs Total diye bir internet sitesi var. Ufak bir dosyaysa oradan check edebilirsiniz. Herhangi bir antivirüs bunu virüs olarak görüyor mu? Buna bakabilirsiniz. Orada birçok antivirüsün sonuçta detaylı bir şekilde incelemesi var. Bu şekilde bakabilirsiniz. USB belleklere çok dikkat etmemiz lazım. Otomatik çalıştırmayı kesinlikle kapatın. CD-ROM kullanıyorsanız ya da DVD, bunlarda otomatik çalıştırma çok sorun yapıyor. USB'lerimizde de öyle. Otomatik çalıştırma açıksa USB'den direkt olarak virüs bilgisayarımıza bulaşır. USB'den nasıl dikkat edeceğiz? Öncelikle USB kimden geliyor onu bir düşünün. Eğer güvenilir bir yerse, başka bir bilgisayarda kullanıldı, örneğin ofis içinde dağıtılıyor USB bellek, çok fazla sorun çıkmayacaktır. Ancak dışarıdan hiç tanımadığınız bir yerden geldi. Bunu kontrollü şekilde açmak istiyorsunuz. Bunun için yine sanal makineyi kullanabilirsiniz. Ya da bir RAR dosyası açıp RAR dosyasının içinden USB belleğin içine ulaşıp bu şekilde dosya içeriğine bakabilirsiniz. Orada gizli dosyalar halinde farklı tanımadığınız dosyalar varsa şüpheleniyorsanız kesinlikle açmayın.
Buluta yedekleme yapın. Bir bulut servisi alın. Daha önceki videolarda anlattım. 1 TB'lık öğrenciler, öğretmenler için OneDrive servisi var. Bunu alabilirsiniz. 1 TB herkese yetecektir bence. Çok önemli dosyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Upload hızlarımız kötü ama uzun sürelerde upload etsin. Bir acelemiz yok sonuçta. Şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Evinize kendi bulutunuzu kurabilirsiniz. NAS sistemleriyle ya da kendiniz disklerle FreeNAS bir sistem oluşturabilirsiniz. Bununla ücretli birkaç servis alıp uzaktan da bunlara erişebilirsiniz. Yedeklemeyi şu şekilde yapacağız. Örneğin insanların önemli verileri olabilir. İlla bunun işle ilgili olması gerekmiyor. Düğün fotoğrafları olabilir. Çocuğu doğmuştur, doğum günü yapmıştır. Bunun fotoğrafları, videoları olabilir. Bu çeşit manevi değeri yüksek şeyler olabilir. Bunları yedeklemek istiyoruz. Bunları mesela bilgisayarınızda C ve D var. Disk olarak ikiye ayırmışsınız. Bu güvenli değildir. Öncelikle şu şekilde yedekleme yapın. Bilgisayarınızın içine disk takmayın. Dışarı bir dock, NAS ya da harici disk alarak bu şekilde bağlayın ve aynı yedeklemeden iki tane yapın. Mümkünse bir tanesini ofiste bırakın diskin, bir tanesini evde bırakın. Çünkü bazen hırsız giriyor, diski çalıyor, içindeki veriler de gidiyor. Sizin diski yedeklemenizin bir anlamı kalmıyor. Sonuçta burada sadece virüs tehlike oluşturmuyor. Hırsız da ya da daha kötü bir şey de olabilir. Ne bileyim suya düşebilir ya da çocuğunuz vardır küçük, camdan atabilir. Bunlar ufak cihazlar olduğu için herhangi bir zarar verilebilir. Bu şekilde önlemimizi alıyoruz. Benim tavsiyem öncelikle bulut sistemlerini kullanmaya çalışın. Ya da kendi bulutunuzu yapın. Bu şekilde daha güvende olursunuz. Bulut servislerinden kolay kolay zarar görmezsiniz. Gördüğünüz zaman da en azından tazmin ederler sizin bu zararınızı. Bir de diskinizi sisteme takılı bırakıp otomatik yedekleme yapmayın. Kendiniz manuel olarak yedekleyin, sonra sistemden çekin ve yedekleme aldığınız iki diski de aynı anda sisteme takmayın. Eğer sisteminizde sorun yoktur, güveniyorsunuzdur, o sisteme ikisini birden takabilirsiniz, birbirinden yedek alabilirsiniz. Ancak sistemden en ufak bir şüphe duyduğunuz an sisteminizi bu şekilde çalıştırmayın. Çünkü CryptoLocker dediğimiz virüsler sistemin bütün disklerine bulaşıyorlar. Şöyle ki diskinizdeki tüm verileri şifreliyor. Bu da çok güçlü bir şifrelemeyle yapıyor bunu. Sonra sistemin yedeklerini siliyor. Yedeklerin üstüne yazarak, silerek, yazarak, silerek bunları okunmaz duruma getiriyor. Daha sonra sizin harici disklerinize de bulaşıyor. Nereye ulaşabilirse bunlara bulaşıyor. Bunların hepsini şifreliyor. Sonra size hackerlar bir araç yolluyor. Bunun sayesinde Tor ağını kullanarak, yani çok dolaşarak size gelen bir ağ bu. Yakalanmaları neredeyse imkansız. Tor ağını kullanarak size bir link yolluyorlar. O link üzerinden örneğin genelde küçük işlerde 500 dolar istiyorlar ve 15 gün içinde bu 500 doları ödemezseniz daha sonra 1000 dolar ödersiniz diye tehdit ediyorlar. Ödediğiniz zaman size dosyalarınızın şifresini açıyorlar. Çünkü sistemleri güven üzerine kurulu. Açmazlarsa yarın ya zaten parayı ödedik açmamışlardı ödemiyoruz diyebilirler. Bu yüzden şifreleri verip sizin dosyalarınızı açabiliyorlar. Ancak bu çok güvenli değil. Hackerları da teşvik etmiş olursunuz. Sonuçta para verdiğiniz zaman onlara yardım etmiş olursunuz. Yasal olarak da bir suç işlemiş olursunuz.
Bunlardan korunmak için çift şekilde yedeklememizi alırsak en az, tabii üçlü dörtlü şekilde de yedekleme alabilirsiniz. Bu sizin ne kadar maddi durumunuza göre ya da ne kadar dosyalarınıza önem verdiğinize göre değişir. Bu şekilde yedekleme alırsak sistemimiz bozulduğu zaman sistemimize formatımızı atarız. Eski yedeklerimizden yine alırız dosyalarımızı. Bu şekilde rahat ederiz. Herhangi bir sorun yaşamayız. Umarım anlattıklarım size faydalı olmuştur. Bu şekilde güvenli bir şekilde dosyalarınızı sağlarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.